Arkadaşlar selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Sınavlarınız inşallah umarım iyi geçiyordur. Ayın 27'si hafta sonu sınavlarınız var. Allah zihin açıklığı versin şimdiden. Şimdi tabii sınavın olmasıyla birlikte videolarımız çok rağbet görmüyor bu aralar. Farkındayım. Onun için de videoları çok yavaş bir şekilde atmayı planlıyorum. Ve biraz hem yani video yayınlayacağız diye de sizi de rahatsız etmeyelim. Neyse konumuz bu değil şimdi arkadaşlar. Biliyorsunuz 6 aylık bir süreçten geldim. Aralıktan başlayan askerlik sürecinden geldim. 6 ay sürdü. Dediğiniz gibi 6 aya düştü. Şimdi arkadaşlar bu 6 ay esnasında yaşadığım bir sürü olay oldu. Yaşadığım bir sürü deneyimler, yani deneyimden ziyade yaşadığım birden fazla değişik olaylarımız oldu bizim. Yeterliyorum. Şimdi bazı yorumlar geldi. Abi işte askerlik anılarını anlattığım bir video çek. İşte ne yaptınız, ne ettiniz diye böyle. Tabii herkes merak ediyor ne oldu, ne bitti, neler yaşadım, ne gibi şeyler yaptım, bunun gibi ya da kısım yerlerim neydi bunlarla alakalı. Merak edilen şeyler var. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini ben tek tek anlatacağım, lakin şu şekilde anlatacağım. Ben bunları böyle bir video çekmekten ziyade hepsi nasıl olur mesela arkadaşlarla ne bileyim Unturned oynarken ya da Valorant ya da CS oynarken ya da herhangi bir oyun oynarken yani sohbet oluşturmak için bu konuları açacağım. İşte oyun oynadık. Bir boşluk olduğu zaman işte ben askerlik anılarımı anlatacağım. Çünkü mesela bunun için ben bir video çekmeye başladığım zaman ya da çektiğim zaman bu sıkıcı olur. Yani sadece benim olduğum video sıkıcı olur. Arkadaşlarımın, ekibim, yani biliyorsunuz bizim ekip, The Ekip adında ekibimiz bulunmakta. Biliyorsunuz onlarla bayağı bir yakınız yani aile gibi sayılır. Ailem, çoğu zaten ailem kendisi. Çoğu da tanıdığım. Yani bunları ailemle birlikte anlatmak bana daha mantıklı geliyor. Hem onlar dinlemiş olur hem benim bir dinleyicim olur karşımda konuşma esnasında. Yani boşa anlatmamış olurum. Hem siz dinlersiniz hem şeyler yani ekip dinler. Bu esnada da hem işte oyunlarımızı oynarız, sohbetimizi ederiz, çayımızı kahvemizi bu şekilde devam ederiz. Askerde dediğim gibi birden fazla olay yaşadım. Bunlara tek tek deneyimlerimi hepsini tek tek anlatacağım. Çok çarpılmış bir olacak. Tek tek anlatacağım bunları. Yani sürekli komutanlardan şamar yedik yani. Komutanlar egosunu tatmin etmeye çalıştık bu saate kadar. Evet, değişik değişik bir sürü olayımız var. Ne gibi olay? Örnek bir tane anlatayım. İşte bir olay oluyor. İşte albaya çarpılıyorsun. İşte yarbay geliyor. Yüzbaşı geliyor. Aztek vesaire. Bir bakıyorsun 56 olmuş. Bir bakmışsın ana babalar günü. Anlatırım, daha çok şeyimiz var. Arkadaşlar bu video çekmemdeki ziyade bir de güncel olmasını istediğim için. Çünkü ben askere gelmeden önce birden fazla video stokladıydım. Onlar ne diyecek olursanız bir tanesini yani kısmını şu şekilde gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar biliyorsun ben askere gelmeden önce Metro Exodus'un serisine başladıydım. Sınavlardan dolayı da şu an çok izlenmiyor biliyorum.
Ama ona da ara ara atacağım. Mesela Phasmophobia oynamıştık. Onların videoları var. Ondan sonra Metro'nun videoları var. Yine Phasmo. Burada da kısacası korku montaj serisi. Zaten boyutlarını da gördüğünüz gibi 1.5 1.68 var. Yani 5-10 dakikalık videolar. Mesela bu video kaç dakikaymış? Bakayım hemen. 15 dakikaymış. Bu da 10 dakikaymış. Yani yaklaşık 10-15 dakika arasında böyle tadımlık, lokumluk, çerezlik videolar. Bunun dışında askere gelmeden önce de oynamış olduğum farklı oyun serileri var. İşte Human Fall Flat olsun, işte bir tanesini dün attıydım. Pardon, bugün attıydım. In Silence olsun, onu da 3-4 gün önce attıydım. Ondan başka işte Decide videolarımız var. Bayağı bir de gösterecek olursam bir video 2 saat ile 3 saat arasında. Ben bunları böldüm bu şekilde. Yani mesela nasıl böldüm? Mesela bu video 30 dakika. Normalde 2,5-3 saatlik video. Ben bunu o 20 dakikaya 30 dakikaya böldüm. Ondan sonra işte bu da bunu açtım zaten. Ve bu da 23 dakikalık bir video. Ben hani o şeyleri, o videoları size böyle parça parça böyle böyle izleteceğim inşallah. Böyle stok videolarımız bulunmakta dediğim gibi. Tabi bu stok videolarla birlikte farklı oyunlara da yöneleceğiz. ETS gibi ya da ne bileyim farklı oyunlarımız da var. Askerdeyken de birkaç tane oyun aldım. Mesela Call of Duty serisi dediydim, işte Call of Duty 1, Call of Duty 1'in DLC'si tarzı oyunları da satın aldıydım ben. Böyle hem askerlik anılarımızı anlattığım hem de oyun oynarken eğlendiğimiz bir video serisi planlıyoruz. Bakalım hayırlısı. Yani şey yapmasın diye ben de size eşlik ettim. Kurtlar Vadisi ne diye soracak olursanız da askerdeyken Kurtlar Vadisi'ne başlamıştık. Boş zamanımız olduğundan dolayı. Bakalım hayırlısı. Güncel video olsun diye dediğim gibi güncel video olsun diye yani merakınızı gidermek için yani stok videolardan ziyade bir tane de güncel videomuz olsun ki hani merak etmeyin yani öldü mü kaldı stok video atıyor kendisi nerede gibi öyle bir video çekmek istedim. Bakalım hayırlısı. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. İnşallah görüşmek üzere yeni videolar. Kendinize iyi bakın. Basmalı.